Darbecilerin merkezi Akıncı Üssü on beş Temmuz'da en uzun gecesini yaşadı. Üste görevli askerler erken mesaiye çağrıldı. Darbe planlarından birçoğunun haberi bile olmadı.
Erkenden telefon geldi. Dediler ki e, mesai bir buçukta çıkıyor, erken gelin. İşte biz mesaiye gittik saat iki, iki civarı falan. Ondan sonra dediler ki uçaklar yüklenecek.
Bu ses kaydı üste görevli bir astsubayın telefon konuşmasına ait.
Abi sen ne diyorsun?
Ama ortada daha silahlı kimse yok değil mi?
Bizim başımızda da silahlı adamlar, çevremizde silahlı adamlar, tanımıyoruz hiçbirini.
Ama normal üniforma var yani, rütbeli.
Normal. Bir de böyle çok değişik üniformalı yani bildiğin kahverengi, bildiğin vurucu tim. Bizi özel tim gibi giymişler.
He, rütbe var mı? Yok.
Ve var, hepsi teğmen rütbesi.
Darbe girişimini televizyondan öğrendiklerini söyleyen astsubay o esnada Akıncı Üssü'nde yaşananları ise böyle anlattı.
Üniformalı dışarıdan gelme. Kimse tanımıyor, kimse tanımıyor. Nizamiye'yi tutmuşlar, her yeri, köşe başlarını, şunları bunları. Filonun etrafı, bir, birkaç şantırın etrafında e, sürekli e, silahlı adamlar. yüz kırk bir bölgesine ulaşım yok. Niza, e, filolardan hat bölgesine girişler çıkışlar yasak kesinlikle. Bakım komutanı dahi sokmadılar. Giremedi, çıkamadı adam. kırk bir bölgesinde e, birkaç kişi e, biz böyle çalışmayız etmeyiz birbirimizi vuracağız deyince bunları kelepçeye at, vuran gitmiş, vuran gitmiş. Çalışmayız etmeyiz diyenleri almışlar götürmüşler.
Uçakların havalanmasının önüne geçemediklerini belirten astsubay her uçağın bir yedeği vardı dedi.
Sabaha kadar bizi eşek gibi kullandılar. Eşek gibi. Yani biz uçaklara gitmek istemedik, çalıştırmak istemedik ama yani nasıl diyeyim, psikolojik baskı. Bir şey olduğu zaman etrafımız sarılıyor gibi bir şey oluyor. Adamlar gözüküyor, ağaçlardan çıkıyorlar.
Hiç uçak kesemediniz mi ya?
Yedeğin, yedeğin yedeği var. Hangi birini keseceksin? Ya pilotların e, bir kısmı kırk birin, bir kısmı bizim filonun.
Pilotlar kim, tanıyorsunuz mu?
Diyarbakır'dan altı tane pilot gelmiş. altı uçak, altı pilot Diyarbakır'dan.
Uçakla geliyorlar.
Dün gelmişler, dün, dün. Her şey o, her şey planlı.
Ha.
Sabaha kadar lojmanda ve nizamiyede silah seslerinin kesilmediğini anlatan astsubay, darbecilerin uçak kaldırılmasını engelleyebilmek için F on altılar tarafından Akıncı Üssü'nün vurulduğu anlarda da oradaydı.
Filonun arka tarafına doğru bakıyordum böyle. Uçak dalış yaptı, rıt diye bir ses geldi.
He.
Burun kokundan çıkan dumanı, mermiyi resmen gördüm ya. F on altı taralı geçti ağaç.
Ya pisti tarıyor yani.
Bizi üstü taradı ya. Kaçmaya çalıştık. Gel saklanabildiğimiz yere saklandık. Ondan sonra bir haber geldi. Nizami'yi e, bırakmışlar deyince herkes arabasına atladı. Bıraktık geldik. Bıraktık geldik yani. Her şey açıkta.
Astsubay Akıncı Üssü'nde yeniden kontrolün sağlanmasının ardından darbecilerin kaçmak için hazırlık yaptığını söyledi.
sekiz tane helikopter, e, Kara Şahin dediğimiz olaydan. iki tane C yüz altmış, iki tane kasa, pist koşullanmış, her an için kalkabilecek durumdalar.
Ne diyorsun ya?
Benden o şekilde yani.